Merhaba oyun severler. Bugün sizlere Among Us oyununun nasıl ünlü olduğunu ve nasıl yükselişe geçtiğini anlatacağım. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Bazı oyunların kaderi unutulmaktır. iki bin on sekizde çıkış yapan Among Us için de durumlar uzun süre boyunca böyleydi. Çaba ve azmin getirdiği bir sonucun yaşanacağı iki bin yirminin son ayları gelene dek. Twitch yayıncıları sayesinde başlayan Among Us çılgınlığının arkasında oyun dünyasına meraklı herkesin hoşuna gidecek bir hikaye yatıyor. Uzaydaki görevleri sırasında aralarındaki hainleri bulmaya çalışan birkaç astronotu anlatan Among Us, bundan birkaç yıl önce piyasaya sunulduğu zaman çevrimiçi çok oyunculu bir moda bile sahip değildi. Hatta oyun başta P C'ye bile çıkmayacaktı. Among Us oyun tasarımcısı Marcus Bromander'ın söylediğine göre geliştirici şirket Innersloth, kısıtlı imkanlara sahip, pazarlama konusunda başarısız bir konumdaydı. iki bin on sekizde sessiz sedasız yayınlanan Among Us, Innersloth tarafından düzenli şekilde geliştirildi. Çalışanlar, oyunda anlık on bin kullanıcı gördüklerinde bile sevinecek bir durumdaydılar ki zaten amaçları milyonlara ulaşmak değildi. Ayrıca böyle bir bütçeleri bile yoktu. Şimdi elimizdeki kaseti biraz daha geriye sararak Among Us'ın hikayesini anlatıyoruz. Among Us, oyunun tasarımcılarından Amy Liu'nun dediğine göre seksenlerin parti oyunu olan Mafia'dan esinlenilmişti. Mafia oyunu da aslında ülkemizde Vampir Köylü adıyla biliniyor. Among Us, iki bin on sekiz yılında ilk piyasaya sürüldüğünde, ekibin planı oyunu sadece bir haritaya sahip ve mobil bazlı yerel ağ oyunu olması yönündeydi. Yani oyunun asıl amacı, birçoğumuzun Vampir Köylü olarak bildiği Kurt Adam oyununun mobil ve yerel ağda arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz versiyonu olmaktı. Innersloth ekibi, Among Us'ı kaderine terk etmek ve maddi açıdan daha cazip görününen projelere yönelmek yerine oyunu güncel tutmaya devam etti. Hatta bu güncellemelerin sıklığı bazen haftada bir oluyordu. Nitekim sahip olduğu oyuncu sayısı ile Innersloth, dünyada çok az kişinin varlığından haberdar olduğu bir köyün muhtarı gibiydi. Tamam, belki imkanlar kısıtlı, şirket küçüktü, oyundan haberdar olanların sayısı azdı. Ancak ekip inatla o küçük kitlenin isteklerini yerine getirmeye devam etti. Her yeni güncelleme bir proje olarak Among Us'ın ömrünü daha da uzatıyordu. Willard'ın söylediğine göre oyunun şu anki başarısının sırrı da buydu. Sayısı ya da niteliği ne olursa olsun kitleyi ciddiye almak, taleplerini yerine getirmek. Eğer bu yapılmasaydı Among Us oyuncular tarafından unutulacak ve tarih olacaktı.
Oyunun popülerliğinde geliştirici ekibin azmi tabii ki de çok büyük bir etken, ancak en büyüğü değil. Şimdi Twitch dediğiniz duyar gibiyiz, ancak cevap o da değil. Şirketin Amerika'da olması da değil, hele iki bin yirmi yılı hiç değil. Willard'ın ortaklarından olan Bromander'ın bu konuya dair şu açıklaması var. Oyun Koreli biri tarafından keşfedildi, bize o bölgede, Kore ve Asya'da bir popülerlik kazandırdı. Daha sonra iki bin on dokuz yılının ortalarında Brezilyalı bir YouTuber oyunu oynadı ve onun kitlesi de bu sayede oyuna yönelmiş oldu. Ondan sonra da kartopu efektiyle oyunumuz büyümeye başladı. iki bin yirminin Ağustos-Temmuz aylarında Twitch'in zirvelerine oynamaya başladık. Among Us'ın doğası gereği kişiliği ortaya çıkaran ve grupça oynanması gereken bir oyun olmasından dolayı hem büyük yayıncıları bir araya getirmesi ve onların kitlelerinin de oyunu oynamaya başlaması süreci takip etmişti. Oyunun bu denli patlamasının ardında pandemi sürecinin de etkisi var. Bir başka deyişle Among Us, aslında bakarsanız iyi niyetli virüs gibi yayıldı. Herkesin evinde oturduğu bu pandemi sürecinde insanlar arkadaşlarıyla fiziksel olarak bir araya gelemese de çevrimiçi olarak eğleneceği yollar arıyorlardı. Among Us da bu noktada insanlara ilaç gibi geldi. Hem gerektirdiği basit sistem gereksinimleri hem de çok ucuz fiyatıyla Among Us bir anda herkesin oynadığı bir oyun haline geldi. Konuyla alakalı Willard şöyle söylüyor. Bence şu anki sosyal mesafeli iklim, oyunun hali hazırda sahip olduğu potansiyeli güçlendirdi ve yükselmesine sebep oldu. Sonuç olarak Among Us'ın bu büyük yükselişi ve bir anda patlamasının ardında şans faktöründen ziyade çok daha büyük bir emek yatıyor. Her ne kadar çıkışıyla patlama yapmasa da oyunlarına bağlı kalan geliştiriciler, oyunun sorunlarını gözetip geliştiricilere ileten oyuncular, onları dinleyen geliştiriciler, Among Us'ın başarı öyküsü günümüzün genç indie oyun geliştiricileri için ibretlik bir hikaye diyebiliriz. Evet, oyun severler, şöhret dolu bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Peki, sizin favori oyununuz hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Eğer videomuzu beğendiyseniz, like atmayı ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.